Herkese merhabalar. Bugün sizlerle dolmamış kumbaramı açıyorum. Arkadaşlar gerçekten şuraya kadar falan doldu. Fakat artık dayanamadım, sabırsızlandım ve açıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya biraz kesik attım. Bastırıyorum ve açılacak diye umuyorum. Önceki kumbaramdaki gibi. Bakalım. Birazcık göründü paralar ama. Bakalım dökülecek. Şöyle. Evet. Şunları göstereyim özellikle. Gördüğünüz gibi 2 tane gram. Bir tane bir kuruş ve Ayasofya parası en değerli paralarım. Evet, son para. Son olarak şöyle göster. Gördüğünüz. Sayalım şimdi bunları. Hepsini bir kenara ayırıyorum. 20'ler bitti. Evet, şöyle. Bunları da 5 lira. 1 lira. Tamam. Tamam. 10 lira 3 tane çıktı. Bakalım onlardan 3 tane. 100. 35, 40, 45, 50, 55, 65, 75, 85, 185, 285, 385, 385, 205, 225, 245, 265, 285, 335 ve 335 lira. Şunları da hemen bakayım telefondan bir dakika. Telefondan iki tane gram altının fiyatına bakıyorum. Ve Çok kötü bir şey oldu. Kaç lira olduğunu unuttum. Artık videoda sayarım. Gram altın gördüğünüz gibi 457 lira. Ama kaç lira olduğunu unuttum gerçekten. 457 ise 800, 900, 914 lira. 914. Artık videodan bulup hesaplarım ne kadar olduğunu. 914, bir de bunlar kaç lira oldu bilmiyorum. Bir de şöyle bir kuruşumu saymadım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güzel bir kumbara açılımı oldu. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.